Yeni videoya hoş geldiniz. Hangi Gryffindor karakteri olduğunu öğrenmek istiyor musun? O zaman tam doğru videoya geldin. Kuralları okuduysan başlayalım. Soru bir. Zorluklarla nasıl başa çıkarsın? A, B, C ya da D mi? Soru iki. Cesaret senin için ne anlama geliyor? Soru üç. Adaletsiz durumlarla nasıl başa çıkarsın? Ve soru dört. Bir arkadaşlıkta senin için en önemli şey nedir? Güven mi, destek mi, anlayış mı? Ve soru beş. En iyi nasıl öğrenirsin? Kitaplarla mı, sabır ve pratikle mi? Ve diğer soruya geçmeden bir bonus bulmaca. Bu sorunun cevabını biliyor musun? Gryffindor evinin kurucusu kimdir? A, B, C ya da D mi? Ve doğru cevap C. Soru altı. Seni benzersiz yapan şey nedir? Cesaretin mi, sadakatin, azmın, bilgin? Soru yedi. Yenilgiler karşısında nasıl tepki verirsin? Gelelim soru sekize. En büyük hedefin nedir? Ve puanlarını toplamayı unutma. Soru dokuz. Korkularınla nasıl başa çıkarsın? Soru on. Kendinde en çok neyi takdir edersin? Soru on bir. Birisi yardımına ihtiyaç duyduğunda nasıl tepki verirsin? Soru on iki. Hogwarts hangi değerlerini en çok takdir edersin?
Ve diğer soruya geçmeden bu videoyu beğendiysen abone olmayı unutma ve başka videoları kaçırma. Gelelim soru on üçe. Hogwarts'ta en sevdiğin ders hangisi olurdu? Soru on dört. Quidditch takımında nasıl davranırdın? Soru on beş. Hogwarts'ta en çok neyi seversin? A, B, C ya da D mi? Ve puanlarını toplamayı unutma. Soru on altı. En büyük zayıflığın nedir? Soru on yedi. Rekabetle nasıl başa çıkarsın? Soru on sekiz. Hangi tür büyüde ustalaşmak isterdin? Soru on dokuz. Altın üçlünün içinde hangi rol oynardın? Bonus bulmaca. Hazır mısın? Gryffindor evinin sloganı nedir? Hangisi doğru? A, B, C ya da D mi? Doğru cevap B. Soru yirmi. Bir asa bulsan ne yapardın? Soru yirmi bir. Hogwarts'ta karanlık bir sır keşfetsen nasıl tepki verirsin? Ve soru yirmi iki. Bir ruh emiciye karşı nasıl savunma yaparsın? Soru yirmi üç. Patronusun hangi hayvan olurdu?
Soru yirmi dört. Bir bulmacayı nasıl çözersin? Gelelim en son soruya. Soru yirmi beş. Bir Gryffindor gerçekten Gryffindor yapan şey nedir? Ve şimdi bütün puanlarını say. Gelelim sonuçlara. seksen bir ve yüz puan arasıysan o zaman Harry Potter'sın. altmış bir ve seksen puan arasıysan o zaman Hermione Granger'sın. kırk bir ve altmış puan arasıysan o zaman Ron Weasley'sin. yirmi beş ve kırk puan arasıysan o zaman Neville Longbottom'sın. Yorumlara yaz, sende hangisi çıktı? Ve bu videoyu beğendiysen abone olmayı unutma ve başka video kaçırma. Hangi Hogwarts evine gireceğini bilmek ister misin? O zaman diğer videoya tıkla ve görüşürüz.